Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz arkadaşlar. Kanalımız ücretsiz, ücretsiz abone olabilirsiniz. Ee, bize katılarak destek vermek isteyenler katıl butonuyla destek verebilirler. Ayrıca soruları olan olursa yorum olarak yazın arkadaşlar. Ee, sorun sorularınızı yorum olarak yazabilirsiniz. Arkadaşlar bugün Arkadaşlar bugün e, sizlere özellikle ilkbahar döneminde, yani şöyle Mayıs ayı gibi Mayıs ayı gibi yaptığımız besleme hatalarından bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, bizler özellikle yedi çerçeveyi bulana kadar arılara besleme yaptığımız zaman yedi çerçeveye kadar, yani beş Haziran yirmi yedi Mayıs'la beş Haziran arası ana nektar bal akımının e, olduğunu değerlendirdiğimizde Mayıs ayında Mayıs ayına kadar, yani yedi çerçeve yavruluğa kadar ulaştığı o sistemde biz besleme olarak işte e, verdiğimiz miktarı yedi çerçeve yavruluğa ulaştıktan sonra üç kat arttırmamız gerekiyor tabiri caizse. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu iki veya üç kat. Niye? Bizim yedi çerçeveye kadar arıyı getirmemiz bir aylık bir periyot sürse bile yedi çerçeveli arının on çerçeveye çıkması yaklaşık üç gün sürebiliyor. Bir haftada sürebiliyor. Bu on çerçeveye ulaşmış olan arının kata çıkması ve yirmi çerçeveye ulaşması da o kadar hızlı oluyor. Dolayısıyla ne kadar hızlı bir gelişim olursa bu arının besleme ihtiyacı da artıyor. Beslenme ihtiyacı da artıyor. Hele ki yedi çerçeve arının e, kadrosu tarlacı arı modundan bakıcı arı modunda olmuşken on çerçeveli ve yirmi çerçeveli arının kadrosu bakıcı arı modundan tarlacı arı moduna geçmiş oluyor. Dolayısıyla bizim erken dönemde yedi çerçeveyle bakabileceğimiz, yedi çerçeve yavruluyla bakabileceğimiz meranın destekleyebileceği bir sistem on çerçeveli sisteme ve yirmi çerçeveli sisteme geldiği zaman daha nektar bal akımı başlamamışken e, bu durumda bizim meranın desteği e, istenilen kadar yeterli olmuyor. Çünkü e, burada bizim amaçlarımızdan bir tanesi mum kabartabilmek, arıyı yirmi çerçeveli kadroya ulaştırabilmek. Çünkü yirmi çerçeveli kadroya ulaşıp arının bal getirmesi demek yirmi çerçeveyi saracak bir arı mevcuduna ulaşması demek. Bizim bunu sağlamamız gerekiyor. Bunun için de besleme miktarını iyi ayarlamamız gerekiyor. Bizim gibi kesintili nektar akımı olan sistemlerde, hele de Mayıs dönemi yağmurlu hava, dört on iki gün uzun süreli yağmurların olduğu dönemlerde bu durumda ne olmuş oluyor? Bizim arıya yapacağımız bir eksik besleme arıyı kadrosunu kırmasına sebep olmuş oluyor. Yani bunu insanlar anlamakta zorluk çekiyorlar. Şöyle söyleyeyim. Bir arıyı, bir arıyı yedi çerçeve yavruluya getirirken verdiğiniz besleme, örnek veriyorum, bazılarının tabir ettiği gibi günlük bir su bardağı şurupsa yedi çerçeveden, yedi çerçeveden sonra o arının ihtiyacı hem ısınma, hem yavru bakımı, hem mum kabartma için tabiri caizse üç su bardağına çıkıyor. Yani sizin yüz seksen mililitre ya da iki yüz mililitre ile halledebileceğiniz, yedi çerçeveye kadar halledebileceğiniz bir e, sistemi artık yedi çerçeveden sonra yarım litre altı yüz gram günlük e, ritimli, düzenli e, şurup beslemesiyle halletmeniz gerekiyor. Bu sizin burada yapacağınız bir eksik besleme otomatik olarak e, kadrocu kad, e, kadrosu, yani tarlacı kadrosu artmış olan arının aç kalması demek. Eğer mera kesintili olursa, dört on iki gün uzun süreli yağmurlar olursa, bu durumda arılar aç kalacağı için, bu tarlacı arılar aç kalacağı için otomatikman kırılıyor. Yani arının bu dönemde birbirini kırması, açlık kaynaklı, e, çünkü içeride senin verdiğin besleme o gece soğuklarında, o iklim koşullarında, o dört on iki gün uzun süreli yağmurda kendini ısıtmasına, mum kabartmasına yetmiyor ve yavru beslemesine yetmiyor. Günlük arı başına düşen e, gıda ihtiyacı miligram olarak e, altı gramken bu sefer on grama çıkıyor. O aradaki bir buçuk katlık, bir katlık e, dört gramla altı gram arası olan, dört miligramla altı miligram arası olan e, arı başına düşen gıda miktarı on miligrama kadar çıktığı zaman bu durumda ne oluyor? iki buçuk kat, dört miligrama göre iki buçuk kat bir besleme ihtiyacı olmuş oluyor. Eğer iklim de yağmurluysa tarlacı kadrosunun komple aç kalması demek. Çünkü o esnada senin verdiğin besleme, işte bir su bardağı olan besleme ancak arının ısınmasına ve günlük faaliyetlerine ancak yetebiliyor. Burada mum kabartmaya, ısınmaya, işte tar- tarlacı kadrosunu bakmaya, beslemeye ihtiyaç artıyor.
Bundan dolayı bizim o dönemde yapacağımız beslemelere, özellikle Mayıs ayı döneminde yapacağımız beslemelere dikkat etmemiz lazım. Nasıl e, işte arıcımız şöyle düşünüyorsa, işte nasıl olsa dışarıdan e, çiçek var, nektar geliyor ama içeride arı mevcudu da var. Bu arı mevcudu, bu tarlacı bu arıyı bakar gözüyle düşünmemek gerekiyor. Bu şekilde bakmamak gerekiyor. Bu gözle bakmamak gerekiyor. Her halükarda bizim bu dönemde arıya vereceğimiz bir eksik besleme arıyı zaafa uğratır. Hele ki özellikle Avrupa ve Amerika arıcılığında gördüğümüz işte kovayı ters çevirip arıya besleme verme sıkıntıları, hele de o ana nektar akımı başlamadan önceki olaylar da temelinde bu. Arıyı açlıktan kırdırmamak. Dolayısıyla senin o arıyı açlıktan kırdırman demek, e, ana nektar bal akımına yeterince kadroyla girememen demek. Dolayısıyla bal kaybın demek ve ana nektar akımından faydalanamaman demek. E, zaafa uğraması demek. E, ondan sonra da otomatikman arı ne yapıyor? Kadroyu kaybettiği zaman yavruya yöneliyor. Yani tarlacı kaybı olduğu için dışarıdan, meradan, tarladan bal gelişi kesildiğinde bu sefer arı aynı kadroyu arttırabilmek için, aynı kadroyu e, yerine koyabilmek için ne yapıyor? E, bu durumda yavruya yöneliyor ve e, durumu, kadroyu bu şekilde düzeltmeye çalışıyor. Bu tarz sıkıntılı durumlara sebebiyet vermemek için arıyı aç bırakmamamız lazım. Arının birbirini, hele de Mayıs döneminde birbirini kırmasını, açlık kaynaklı kırmasını engellememiz lazım. Bizim alacağımız bölgemize göre, yöremize göre alacağımız e, ana nektar akımından bal verimini olumlu yönde etkiler bu durum. Buna dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Soruları olan olursa yorum olarak yazın. Bereketli olsun arkadaşlar.